Merhaba arkadaşlar. Bu oturumumuzdaki sorumuz Touchstone 1 kitabımızın 3. ünitesinden. Şimdi sorumuzu görelim. Lily ve Michael konuşuyorlar. Lily şöyle bir soru sormuş. Who is your favorite singer? Senin favori şarkıcın kim? Michael yanıt vermiş. I love Lady Gaga. Blah blah blah. Voice is amazing. Ben Lady Gaga'yı çok seviyorum. Nokta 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 onun sesi çok hoş. Which of the following completes the dialogue above? Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki konuşmayı doğru şekilde tamamlar? Şimdi öncelikle sorumuza geri dönelim ve Lady Gaga'ya odaklanalım. Şimdi Lady Gaga bizim şahıs zamirlerimizden she'dir. Şahıs zamirlerimizi bir hatırlayalım. I, you, we, they, he, she ve it. Bunların iyelik zamirlerine dönüşümü de aynen şu şekildedir. I, ben, benim, my. You, sen veya siz, senin veya sizin. We, ben, bizim, biz, bizim yani our. They, onlar, onların, their. He, his, onun. She, her. It, its şeklinde dönüşmektedir. Şu he, she, it grubu aslında o kelimesini atıflamaktadır. He erkekler için, she dişiler için, it de cansız varlıklar, bebekler ve hayvanlar için kullanılmaktadır. Şimdi sorumuza geri dönecek olursak, burada Lady Gaga'nın she olduğunu görüyoruz. She'yi de listemizden bulursak, iyelik zamirinin her olarak değiştiğini görebiliriz. Bu durumda doğru şıkkımız C şıkkıdır. Who is your favorite singer? Senin favori şarkıcın kimdir? I love Lady Gaga. Ben Lady Gaga'yı seviyorum. Her voice is amazing. Sesi gerçekten çok hoş, çok güzel. Yani doğru cevabımız C şıkkıdır.